Herkese merhabalar. Ben Yasemin Kırbaş. Bugün sizlere bu arkamda görmüş olduğunuz mükemmel yeri tanıtacağım. Biz şu anda neredeyiz? Sveti Stefan'dayız. Haydi birlikte göz atalım bu güzelliğe. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda biz buraya kışın geldik. Kışın sizlere gösteriyoruz. Çakıllı bir plajı var ve yazın ciddi anlamda kalabalık. Çünkü denizi mükemmel güzel, çift taraflı giriliyor. Birazdan orayı da göstereceğim. Yaz kış denizinin, abartmıyorum, temizliği ve güzelliği bu şekilde. Kesinlikle yazın gelirseniz yüzme rotalarınızdan birisi olması gerekiyor. Arkamda görmüş olduğunuz yer 15. yüzyılda balıkçı köyü olarak geçiyordu. 20. yüzyılda özel turizm alanı, tatil yeriydi. Günümüzde ise özelleştirilmiş otel olarak kullanılıyor. Şu anda da kapalı zaten. Burası söylediğim gibi yazın oldukça kalabalık, sahili tarafından keşfedilen ve kullanılan bir bölge. Geldiğiniz zaman kalabileceğiniz otel alanları, apart alanlar mevcut. Muhakkak geldiğinizde konaklayabilirsiniz ve buranın tadını çıkarabilirsiniz. Bu bölgeye yine başka yerlerden gelebileceğiniz tekne turları imkanı var. Tekneyle de yine gelip buranın etrafında dolaşabiliyorsunuz. O anın da tadını çıkarabilirsiniz. Yine bu manzarayı tepeden gören bir yer var. Oranın da konumunu bırakacağım. Oraya da gidip günün tadını çıkarabilirsiniz. Kesinlikle görülmeye değer bir yer. Umarım beğenirsiniz.